Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olun inşallah. Bugün size bir tecelliden bahsedeceğim. Tecelli. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader. Beni bir vefasız yara yazmışlar diyor ya Aşık Sümmani. Bu tecellinin ne olduğunu millet bilmez. Bilmez. Bilenleri de Osmanlıca biliyor zanneder. Halbuki bunlar Türkçedir. Tecelli kaderin olmuş şekli. Bundan yüz elli sene önce Avrupa'da bu Yahudileri Avrupa'da ne yapalım diye dertleri vardı Avrupalıların. Çünkü Yahudinin kendi dininde, kitabında başka insanları insan saymama düşüncesi vardı. Onlar nasıl başka insanları insan yerine koymuyorduysalar, Avrupalılar da, Hristiyanlar da onları insan yerine koymuyorlar. Yani köpeksi muameleler yapıyorlardı ama bu Yahudiler diyelim ki o gün için yine bir tecelli diyelim. Tecelli olarak hasbel kader, hasbel kader e, para sahibi olmuşlardı. Yani Yahudi Avrupa'da öyle bir duruma gelmişti ki atsan atılmaz, kessen kesilmez duruma gelmişti. Dolayısıyla da Avrupa'nın bütün hükümetleri Yahudilere dünyada bir yer arıyorlardı, vatan arıyorlardı. Kadim vatan olarak e, Filistin topraklarına göz diktiler ama Filistin o zaman güçlü bir devlet olan Osmanlı Devleti'nin yedi eminindeydi. Dolayısıyla da e, öyle kolay kolay bunu teklif edemediler. Ve Güney Afrika akıllarına geldi. Güney Afrika'da zenciler yaşıyorlar. Zenciler de köle hayvan muamelesi görüyorlar. Yani Afrika'dan Avrupa'ya getirilen zenciler hayvanat bahçesi gibi şeylerde öyle o insanlara hayvan muamelesi yapıyorlardı. İnsan muamelesi yapmıyorlardı. Dolayısıyla da Güney Afrika'yı sahipli bir toprak olarak değil, sahipsiz bir toprak olarak akıl edip orayı Yahudilere bir vatan yapalım. Bu Yahudiler de gitsin orada yaşasınlar diye, ki oralar verimli topraklar, güzel memleketler. Ee, yani Afrika'nın alt ucu ama ekvatora göre Türkiye gibi bir memleket. Yani öyle bir akılları vardı. Ama bu faraziyede kaldı. Sonra Siyonistler çıktı ortaya. Siyonizm Filistin'e zaten göz dikti ve Osmanlı Devleti içerisinden gerekirse toprakları satın alırız. Yine orada Yahudi devletini kurarız. Çünkü çok paraları vardı. O kafayla hareket ettiler. Ondan sonra o emelleri için Birinci Dünya Savaşı'nı çıkardılar. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nı çıkardılar. Yani bunların içerisinde hep o Yahudi parasının ve Yahudi aklının şeyi vardır.
Matematik değeri vardır. Yani insanlar bunu şu bu şekilde akıl ederler ama vardır. Yani e, sonuçta bir şey birebir olarak tam bir şeye bağlanmaz ama o şey olmadan da o şey öbür şey olmaz. Yani sonuçta Yahudiler istemeseydiler Birinci Dünya Harbi çıkmazdı. Yahudiler istemeseydiler İkinci Dünya Harbi de çıkmazdı. Yahudiler istemeseler şu andaki diyelim ki Gazze Savaşı da çıkmazdı. Yani bunlar hep sebep sonuç ilişkisidir. Diyeceğim şu arkadaşlar, tecelli dedik ya, söze tecelli olarak başladık ya. Şu anda İsrail Filistin'de yaptıklarından dolayı Lahey Adalet Divanı'nda yargılanıyor. İsrail'i yargılamaya götüren de Güney Afrika Cumhuriyeti. Güney Afrika Cumhuriyeti beyazların cumhuriyeti olarak kurulmuştu. İngiliz dominyonuydu, İngilizlerin şeyiydi, Avustralya gibi. Ama orada kurulan devlet Güney Afrika Cumhuriyeti olarak kuruldu. Fakat e, İngiliz aklı orada öyle mi çalıştı? Yoksa e, onlar İngiliz aklına uymadı? Çok e, mütalaa edemem ama dünyanın en ırkçı, bölücü, yerel halkı çok aşağılık gören, insan görmeyen bir devlet düzeni şeyde Güney Afrika'da yaklaşık yüz yıl kadar sürdü. Ben Güney Afrika ile ilgili okuduğum ilk kitap İmamın Öldürülüşü diye bir kitap okumuştum. Güney Afrika'da bir imamın işte ırkçı beyaz rejime karşı geldiği için onun ne tür işkencelerle ne tür cezaevi koşullarıyla öldürülüşünün hikayesiydi. İmamın öldürülüşü. Harun diye bir imam. Allah rahmet eylesin ve bu dünya insan hakları literatürüne de girmiş durumda. Yani şeyin Güney Afrika'daki beyaz ırkçı rejime karşı orada uyarıcı görevi ilk yapanlar oradaki yaşayan Müslümanlardır. Oradaki Müslümanlar da Hindistan alt kıtasından oraya göçen Müslümanlar. Zaten dünyada köleliğe ve e, gayri insani bütün düzenlere karşı hemen hemen dünyanın her yerinde ilk e, ayaklanma ve itiraz hep Müslümanlar tarafından yapılmıştır. Güney Amerika'daki köle hareketlerinin ilk şeyleri oradaki sonradan Turko denilen Müslüman coğrafyadan giden insanlar tarafından orada kölelik düzenine karşı isyanlar başlatılmıştır. E, Güney Afrika'da da yine öyle. Yani dünyada köleliğe karşı ilk isyan hareketi Müslümanlar tarafından itiraz edilmiş. Müslümanlar sayesinde kaldırıldı. Ama dünyanın şu anda yine tecelli olarak geldiği yere bakın. Dünyada Müslümanlar köleci, köleli Kölelik düzeni olan bir aklın temsilcisi olarak gösteriliyorlar. Halbuki dünyada köleliği kaldıranlar Müslümanlar. E, meşhur Amerikan başkanı köleliği o adam kaldırmıştır ama Amerika'da köleliğe karşı ilk isyan şeyi yine Müslüman ruhlar tarafından, Müslüman kimlikler tarafından yapılmıştır. Güney Amerika'daki bütün köle hareketlerinin hepsinin temelinde El Turco denilen insanların emekleri vardır. Güney Afrika'daki de öyle. Bugün İsrail'i dava eden hükümet Güney Afrika hükümeti. Güney Afrika hükümeti oradaki yerel halk, işte Müslümanların başlattığı kıvılcım ile Nelson Mandela denilen ve dünya işte Nobel şu bu falan şeyleri de vardır, maceraları vardır. Onun da büyük mücadelesi ve yerli halkın büyük direnişiyle e, ırkçı rejim yıkıldı ve yerine bugünkü e, çoğunluk ahalinin yönettiği, yani yerli halkın insan sayıldığı bir düzen kuruldu. Ve çoğunluk da onlar olduğu için demokratik akıl o çoğunluğun aklına uyuyor. Uyuyor ve Güney Afrika şu anda barışçıl, güzel bir memleket olarak yaşıyor. Yani beyazlar ve siyahlar birbirleriyle uyumlular. Niye? Beyazlar hakim değiller de o yüzden uyumlular. Yani siyahların, zencilerin, bu zenci konusunu başka bir videomda anlattım. Zenci demek zengibarlı demek. Yani e, zenci bir kötü bir şey değil. Yani Afrikalı der gibi zenci kelimesi. E, zenci ülkesinin insanı demek. Zenci ülkesi de zengibar. Habeşi gibi bir kelimedir. Yani bizde şimdi öğretiyorlar zenci demeyeceksin, negro diyeceksin, siyah diyeceksin ama bunlar asparagas, gavur zihninin ürünleridir. Biz zenciye zenci deriz. Zenci bizim kardeşimizdir. Efendime söyleyeyim. O Güney Afrika Cumhuriyeti şu anda İsrail'i Lahey Adalet Divanı'na götüren bir cumhuriyet. Ve bu durum, bu tecelli aynı zamanda bir Musa tecellisidir. Hazreti Musa gibi. Yani Hazreti Musa o kadar öldürülen çocuklar içerisinden bir çocuk olarak geldi. Ve en sonunda diyelim ki Firavun'a karşı Yahudi kavmini, ki o gün için sırat-ı müstakimi onlar temsil ediyorlardı. Onları kölelikten kurtaran ve Firavun'a karşı mücadele eden Musa nasıl ki o şartlar içerisinden ortaya çıktı. Başkası çıkmadı, o çıktı.
Çünkü o güce karşı ancak Musa çıkabilirdi. Şu anda da İsrail'in despotluğuna ve gücüne karşı Güney Afrika çıktı. Güney Afrika niye çıktı? Çünkü yöneticileri zenci. Çünkü Yahudiler dünyanın her yerinde yöneticileri, işte Epstein davası diye bir dava ortaya çıktı ya şu anda. Amerika'nın bütün yöneticilerin hepsini pedofili denilen çocuk istismarcılığı, bunlar çok medeni olurlar. altı yaşında, sekiz yaşında, on yaşındaki kızlarla yatıp kalkarlar. Ama çok medenidirler ve dünyaya da ahlak dersi verirler. İşte bunların hepsini o çocuk şeyleriyle, cinsellikleriyle hepsini e, kasetlemişler ve hepsini esir almışlar. Ve muhtemeldir ki Avrupa'nın e, bu sözde yönetici, sözde elit tabakaların hepsi de o tezgahın içindedirler. Çünkü hiçbirisi karşı çıkamıyor. Niye karşı çıkamıyorlar? Bunlar normalde insan vicdanını taşırlar. Yani dünyanın en eşkıya insanı bile olsalar bir insan vicdanı taşırlar. Ama o vicdan da bunlara, bunları İsrail'e karşı koymaya mecbur eder ama karşı çıkamıyorlar. Neden? Çünkü e, kasetleri vardır. Çünkü çekilmiş filmleri vardır. Ve bunları İsrail açığa verdiği zaman hepsi dünya insanlığının karşısında bir gecede kurşuna dizilirler. Bu yüzden e, hepsi İsrail'e namuslarından bağlı insanlar ve namuslarından bağlı olmayanlar, o zenciler ki muhtemelen Güney Afrika'nın o yöneticilerine bu Yahudi kefereleri tuzak kur, kurmamışlar ya da o insanlar temiz insanlar bu tuzağa düşmemişler. Ve şu anda düşmedikleri için Musa olarak bu Yahudi kavmine şu anda dünyada yargılama cüretini gösteriyorlar. İnşallah bir neticeye ulaşır. Ne dediklerimizden de inşallah bir şey anlaşılır. Ben anlatamadıysam siz anlayın. Ben yoktan söyledim, siz vardan bir şey anlamaya çalışın, anlama, anlayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.